Selamlar. Bugün Bodrum havası yeniden açtı. Devam ediyoruz. Artık bunu nasıl şekilde sunarım bilemiyorum ama sonuçta bu somonumuzun, kuşkonmazlarımızın ve kesilmiş haşlanmış gözlerimizin içinde, kendi içlerinde hafif boyutlar kazandırdık. Ve şimdi zemin, kekikler ve göz bebekleriyle ilgili birazcık daha detay ve hareket istiyorum, yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle biraz şu dağ kekiklerimizden başlayabiliriz. Bunlar biraz mavimsiler. Mavimsi bir yeşil vardır. Bilirsiniz arkadaşlar. Şurada ben şu an kolumla çok <laughs> uzakta bir yerde renk araştırmaları yapıyorum. Bu demin ilk videoda biraz daha belirgin gösterdim. Bir sonrakilerde sizin için daha iyi paletler yapacağım. Bunlar nasıl olabilir? Mesela boğaz pastilleri, böyle bütün şeffaf şeyler falan ya da beyaz şeyler. Çok uygun paletler olabiliyor. Aslında bir tane arkadaşım hediye etmişti. Onu hemen alıp geliyorum.